Evet arkadaşlar, bugün sizlerle videodayız. Döner Efsanesi oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sanırım beşinci bölüm. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. En son arkadaşlar yedi yüz dokuz dolarımız varmış. on dokuzuncu gündeyiz. Sanırım bundan sonraki günde hırsız gelecek.
Bu hırsız para çalıyor. Şu anda hapiste. Ama cezası döneri kesmek için bir elektrikli makine.
Amacım arkadaşlar şu otomatik döneri almak, bir de
Döneri otomatik döner etrafına kağıdı sar.
şu bu ikisi. Ama çok pahalı işte arkadaşlar. Hemen başlayalım. Hızlıca çalışırsak edinemeyeceğimiz para yok. Hemen keselim. Şu çift başlı şeyi almıştık arkadaşlar, hatırlarsanız.
Sorun değil.
Buyurun efendim. Şöyle verelim. Görüşürüz. En son arkadaşlar bizi dilenci şey yapmıştı. Hain. Parayı alıp kaçmıştı. Şöyle hemen hazırda beklesin. Buyurun. Arkadaşlar böyle bekletelim ki hemen geldiklerinde veririz. Dı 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 dı.
Anlaştık.
Döner döner. Şöyle verelim. Şunu verelim. Buyurun efendim. Arap geldi. Hoş geldiniz Arap Bey. Hemen şöyle et keselim. Patatesler biraz arttı ama olsun. Daha hırsız gelmedi arkadaşlar. O yönden iyiyiz. Aha dilenci. Bu parayı vermeyip kaçıyordu arkadaşlar, hatırlarsanız. Bunu bu sefer kaçırmayacağım. Bir kere kaçmıştı. Gel buraya gel. Ver bakalım sen paraları.
Emrinizdeyim.
Oo birikti ya. O yönden kötü oldu arkadaşlar. O şu zenci bayağıdır bekliyor. Turşu vermedik. Neyse. Bir şey olmaz arkadaşlar. Buyurun. Şu atletli adam da bekliyor bayağıdır. Kıllı. Buyurun. Sizi birazcık bekleteceğim efendim. Çünkü mallar hazır değil.
Hemen geliyorum.
Oo Sümüklü Bey hoş geldiniz Sümüklü çocuk. Şu meyve suyunuzu vereyim. Bu arkadaşlar elli iki saniye kalmış. Oo yeni adam. Bunu ilk defa gördüm.
Tüm mallar bitiyor. kırk saniye kaldı. Şöyle paraları toplayalım.
Zevkle.
bir bir. Bam bam. Şimdi arkadaşlar yetişmezse malzemeler boşa gitmesin. Oo ablam hoş geldin.
Herhangi bir fazla sandviçi ben
Hemen hemen hemen. Ya şuna yetişmeyecek ya. O iş kötü oldu. Neyse. Geldiğin için teşekkürler. Bizimki yesin de mallar boşa gitmesin. Evet ilk gün arkadaşlar dokuz yüz yetmiş iki T L ile bitirdik. Oo bin oldu. Çok iyi. Çok güzel. Şu an bin yüz dört dolarımız oldu. Hemen bir dükkana bakacağım. Şunu alsak mı ya?
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunda
Şu otomatik döner kesme gerçekten çok işime yarayacaktı arkadaşlar. Şu otomatik lavaş verme gerçekten işime yarar. Bunu alalım. Hemen bundan sonraki hedefim otomatik döner kesme arkadaşlar. Gün yirmi. Hırsızın gelmesi son bir gün. Hemen şu patates keselim. Çabuk çabuk çabuk. Şu çift başlı döner arkadaşlar çok güzel oldu. Bıçak. Hızlıca kesiyoruz. Hemen. Buyur beyefendi, ne istemiştiniz? Oo çok iyi arkadaşlar, basmama gerek yok. Hızlıca yapıyor. Şu kağıdı da öyle yapacağım. O kağıt da hızlıca şey yapsın. Buyurun efendim. Hırsızın gelmesine bir gün kaldı. Patates hemen keselim. Efendim hoş geldiniz. Şunları size vereyim. Buyurun. Ah patates kesmiyormuş ya. Bir elim oradaydı. Arkadaşlar.
Hemen geliyorum.
Buyurun size. Lan patates yok. Neyse abla kusura bakmayın. Oy bayağı para birikmiş. Patates hızlı bitiyor ya. O, onu çözmemiz lazım arkadaşlar. Otomatik kağıt da çok güzel olacak. Bir alırsak onu. Şu lavaş direkt veriyor. O yönden iyi oldu. Hiç basmama gerek yok. Hemen biz patates keselim.
Ne istersen.
Hemen şu malları şey yapalım arkadaşlar. Dolduralım. Nimetleri mal demeyelim. Hoş geldin ablam. Patates bir hazır olsun. Şöyle oldu. Çok iyi.
Sigma adam hoş geldin. Çabuk çabuk çabuk. Ben şunu yapayım. Bir, iki, buyurun. Hemen şöyle halledelim. Hoş geldin çocuk bey. Çocuk adam. Buyurun. Bakın arkadaşlar adamlar beklemiyor bile. O kadar iyiyiz. Bir, iki, emin. Gene cumadan çıktın herhalde.
Sorun değil.
Meyve suyu dolduralım arkadaşlar. Turşu. Gel buraya gel gel gel. Gel. Bak gidiyor. Direkt gidiyor. Hemen size şunu verelim. Şu lavaş arkadaşlar işimi gerçekten hızlandırdı. Çok işime yarıyor ya. Gerçekten işleri bayağı pratiğe soktuk. O hafta da beklesin.
Anlaştık.
Ne alıyorsunuz hanımefendi? Çabuk olun, çabuk olun. Biz şunu keselim. Paraları verin. Patates bir hazır olmadı ya.
Tabii ki.
Hayır. Çabuk çabuk parayı ver. Tamam. Emmi kusura bakma. Emmi'yi atladık artık ama olacak. Nasıl lan bu sefer dört yüz sekiz? Daha yenisinden daha iyi çalışmıştık. Daha yeni bin liramız olmuştu ama. Neyse bir şey olmaz. Şu müşterilere bakacağız ya. on dokuz müşteri gelmiş bugün. Daha yeni kaç tane geldiyse. beş yüz kırk sekiz bir şey alamıyoruz herhalde. Bir bakalım yine de. İyi bir şey yok ya. Şu meyve suyu var da. Meyve suyu işimizi zorlaştırıyor.
Gözünüzü dört açın. Hırsızı görürseniz ona iyi bir ders.
İyi bir ders verin diyor. Ha, bu yeni gelmiş. Ve arkadaşlar yirmi birinci günde devam ediyoruz. Hırsız gelecek bu el. Dört gözle beklediğimiz hırsız.
Anlaştık.
Döner, döner, döner. Sesi biraz kısayım arkadaşlar. Birisi ses şey oluyor demişti. Gelmiyor demişti. Hemen şöyle verelim. Buyurun gidin. Bu sefer ikili ikili istiyorlar arkadaşlar. Ondan işimiz zorlaştı. İlk başta. Sabah sabah da kolay yoğun olunmaz ki. Şöyle verelim. Hemen şunu yapalım.
Biz o sırada şu eksikleri halledek. Arkadaşlar. Şu patates işi çok yavaşlatıyor ya arkadaşlar. Bak adam sinirlendi. Şu kelde sinirlenmesin hemen. Efendim biraz bekleyin. Ben hemen şunu vereyim size. Al çocuk adam. Bak ne yapıyor o? Dur lan hırsız. Hırsız geldi arkadaşlar. O çok sıkıntı. Onu böyle dövecekmişiz. Ne yapıyorsun sen? Bir, iki. Yoğurt azalıyor. Gel buraya gel. Hırsızı dövünce şey oluyor. Bu yine geliyor. Arkadaşlar. Sen bunları al. Bunu al. O emmi öbür, öbür sefer sana verememiştik ama bu sefer sana yedireceğim patates şey, dürümü. Şu siyah uzun burunlu bekliyor. Ona da verek hemen. Hoş geldiniz. Bir tane mi kuru kuru öyle? Gel gel buraya gel, hayırdır sen. Bu sefer bir şey almadı. Aldıramadık yani. Hadi abi, hadi abi. Her şeyimiz azalmış ya. O yönden kötü oldu. Turşu yok. Bir, iki. Bir. Efendim hemen vereceğim şeyi. Sakin olun. O şu kadar parayı çaldırdığımızı düşünsenize arkadaşlar. Hapisten çıktı. Hala devam ediyor hırsızlığa. Kovboy seni hiç sevmediğimi her zaman dile getirmek zorunda mıyım? Git artık, gelme, istemiyorum seni. Teyzem hoş geldin. Daha zaman varmış, böyle bitti sandım. Ama o dürüm at şey et azı. Özür dilerim. Patates yok. Ben şöyle verelim hemen. Bak gel buraya gel. Çok para alıyorsun ha sen. Bir arkadaşlar elinde süre süre gidiyor. Şu patatesin gelmesini bekleyelim.
Ne istersen.
Hadi hadi, iki kişi bekliyor. on saniye. Hemen bitirmem lazım. Dur. Hemen. Aldım. İşte bu. Çok iyi arkadaşlar. sekiz yüz kırk beş. Öbür, öbür gün on dokuz müşteri gelmişti. Gene aynı ya. Bir adım öte gidememişiz. Ama bu sefer kazancımız daha fazla. Çünkü onda dört yüz, şimdi dokuz yüz doksan üç. Aa. Şu an dokuz yüz doksan üç paramız var. Nar ekşisine bence gerek yok arkadaşlar. Şu meyve suyu düşündüm de.
Döner yedikten döner yedikten sonra döneri klima.
Önce şu otomatik kesmeyi alacağım arkadaşlar. Bu, bu videoda. İnşallah alabilirsek. Ya da şu air fryer, air fry'ı hızlandırmayı mı alsak? Ve yirmi ikinci gün.
Şey alamadık ya. Et, et bıçağını. Sanırım. Baştan sona doğru gidelim. Bir zenci daha geliyor. Buyur gençler, sen bunu al. Patates gelsin hemen vereceğim. En başta iki istiyorlar ya. İşimizi zorlaştırıyor. Hemen şöyle hiç beklemeden. İyi para birikmiş ha. Bu sefer çaldıramadık. Daha yeni çaldırmamıştık işte. Niye bu sefer dediyse. Patates bitmiş. Teyzem hoş geldin. Gel buraya. Ya sen bu niye? Arkadaşlar çok geliyor ya bu. Bu çok sıkıntı. Teyze dur, yapabileceğim bir şey yok. Patates pişmiyor. Ben ne yapayım? Bu sefer de dilen, bay dilencisi bitmez. Hırsızı bitmez. Ben şunları verelim. Normal müşteri yok ki. Buraya gel buraya. Hı? Git şimdi git. Sen bunu al da senin işin tamam. Her şey bitti ya. Kızcağız üzüldü. Paraların hepsini alak da dilenci gelmesin. Teyzem bayağıdır bekliyor. Şöyle vereyim. Her şey bitmiş ya. Arkadaşlar bu sefer fazla geldiler. Uzun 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 geldim. Hemen. Lan bu kesilmemiş ya. Mal patates. Onu bekledim ben. Al sen şunu Arap Bey.
Hemen geliyorum.
Arabik. Al dede. Hadi bak kaç kişi bekliyor. Hadi ne olur. Adam dili dışarıda kaldı. Patates hızlandıracağım ben ya. O otomatik kesmeyi sonra alırık. Dur, dedemin gözleri açıldı hadi. Lan bir bit. Hı. O İmam Emmi ile ateist emmi daha yeni yan yana geldi. Bir tanesi patatessiz olacak çünkü iki tane istediğin için bunun bedelini öde. Teyze yetişmez. Bunun pişmesi falan on beş saniye zaten. Ama şey yaparsan şöyle veririm.
Geber. Suratına tükürdüğüm. yirmi ikinci günde böylelikle bitti. bin iki yüz kırk dört, of çok iyi para kazandık ha. Bunu da verince bin üç yüz oluyor. bin üç yüz yetmiş harika. bin üç yüz yetmiş liramız var şu an. Ne alsak ki? Paramıza bir şey yetmiyor arkadaşlar. Ben buna alışamam ya. Buna gerek yok. Ben bunu istiyorum.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine.
Tam, tam bu kadar daha paraya ihtiyacımız var. Ve yirmi üçüncü güne giriyoruz. Hemen
Hemen geliyorum.
yoğurt koy, meyve suyu. Hoş geldiniz efendim. Bir tanesini lütfen, tamam. Hemen geliyor. Buyurun. Ya iki tanesi kötü oldu ya. İkisi de kötü oldu ha. Hızlı yapıyoruz ya. Al. Şunu kesek, şunu kesek, çabuk çabuk çabuk. Her şey bitti ya. Her şey bitti. Hemen onları doldurmamız lazım. Patates çabuk patates. Şunlarınızı vereyim ben size hanımefendi. Şu patates hızlandıracağım ya. Evet, kafaya koydum. Bunundu. Bırak onları hırsız. Sen de gel buraya. Siz, siz herhalde arkadaşsınız ha. Anlaşıyorsunuz. Geliyorsunuz beni rahatsız ediyorsunuz. Polise şikayet etmek yerine biz de bunu dövüyoruz. Abla bununla idare et. Allah turşu bitti. Turşu yok, patates yok, et yok, meyvesi yok, köfte bitmiş. Hemen hazırlıyorum. İyi. Görüyorsunuz işte ben de yetişmeye çalışıyorum. Tek başıma çalışıyorum. Şu adamın bir işe yaradığı yok. Onu adamdan saymayın. Bu herhalde bayağı da bekliyor sinirlendiğine göre. Şimdi hırsız gelecek. Bunları şöyle şey yapmak da. Buraya bırak, bırak onları. Bunu al, bunu al. İki mi lan, bir taneyle niye doymuyorsun lan? İki ne? Patates yok ya. Al sen bunları. Ben şunları vereyim çabuk çabuk çabuk. Hırsız gelmeden şunları koy.
Yürü yürü yürü. Buyurun. Boş boş ne yapıyorsun?
Anlaştık.
Patates yetişir mi? Deneyeceğim. Şu ablam için. Yetişse de son anda yetişir ya. on saniye bırakacağım ya, dursun. Yapacağım bir şey yok, bitti çünkü. Patates pişmedi. Şu an arkadaşlar bin yedi yüz yetmiş bir dolarımız oldu. Bu ne?
Bir alarm hırsızı tespit eder. Onu tek bir darbeyle yere serebilirsin.
Yok ya. Bir işime yaramaz ki. Yok, ben buna kafayı koydum. Ben bunu istiyorum, otomatik kessin.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine.
Ama bin yedi.
Dön patates kızartma makineniz yavaş mı?
Evet. Tamam, bunu aldım arkadaşlar. Bu hızlandırsın. Şimdilik daha fazla daha hızlı para kazanmak için elimden geleni yaptım. yirmi dördüncü gün. Başlıyoruz. Oo, makinenin şekli şemali her şey değişmiş. Çok iyi. O iş çok iyi oldu arkadaşlar. Hoş geldin ablam. Patates kaç saniyede pişiyor onu görmedim. Bakacağım şimdi. Turşu koymadık. Al lan al. Ha. Ha, patates yavaş az koydum. Hızlı olunca böyle oluyor ya. Bak ikisi de aynı olmuş ha. O iş kötü oldu. Dilencisi hırsızı bitmez ki dükkanda. Gel buraya gel ya. Ben de bunu bekliyorum. Köpek milletin hakkına niye giriyorsun? Herkes veriyor da sen niye vermiyorsun? Hayırdır, senin ne özelliğin var?
Herhangi bir fazla sandviç ben yiyebilirim. Zevkle.
Patates bitsin öyle doldurayım arkadaşlar şunu. Ama ben sarmıyorum, ne oluyor? Buraya gel.
Hemen patatesler kesilsin. Dur, sümüklü olan geliyor. Vay emmi, bayağıdır görmüyoruz seni buralarda. Camide misin hala? Başka bir hain var bunu falan. Ne konuşuyorum boş boş ya. Senin yüzünden eksik verdik. Lan bu da mı eksik ya? Durun ben biraz et keseceğim. Durun. Durun durun durun. Hırsız gelmiyor lan bayağıdır. Özledim. Bana yumruk atıyorum ya ondan ya yoksa. Şunları ver çabuk çabuk çabuk. Hadi git. Seninle mi uğraşacağım? Her şey bitti. Bu sefer de patates var. Diğerleri yok arkadaşlar. Emin zaten huysuz suratından belli. on saniyede pişiyormuş arkadaşlar, benim baktım airfryer'da. Ama da on beşti. Şey oldu. O kadar para verdi. beş saniye için miydi? beş saniye de iyi şey yapıyor. Kâr ettiriyor. Buraya gel. Hain. Dur bir şey yok. Hepsini topladım sen gelmeden. Enayi. Oo. Zor bir şey istiyor ama yaparız. Param ver. Çok güzel. Son anda. <laughs> Güzel. yedi yüz liramız oldu. Şimdi bir şey yok. Dükkana girip vakit kaybetmeye gerek yok arkadaşlar. Hemen şu yeni airfryer'ımızla, yeni döner bıçağımızla. Aslında yeni de değil. İki bölüm oldu onu alalım. Şu şeyi alacağım ya. Otomatik koyuyor ya adam. Buyurun. Şu lavaş atma makinesi çok güzel ya. Yoğurt eksik ya. Parayı alak da hırsız gelmeden arkadaşlar. Hadi emmi. Bir tane seni biliyorum bak. Artık müşterileri gözünden tanıyorum. Buraya gel. Orada para yok zaten enayi. Hemen şöyle yapalım. E, bir şey eksik koyduk da. Bir şey yok zaten, gitsin. Orada para yoktu. Hemen şunları verdik.
Dilenci geldi. Zararsız. Para çalıyor, şey yapıyor. Vermeden gidiyor. Böyle etrafına bakıyor ama. Çakal. Biz bu piyasaya yeni gelmedik oğlum. Geri geldik. Et yeseniz olmaz mı bir günde? <laughs> Teyzem sana iki de vereceğim. Sakin ol. Al sen bunu.
Anlaştık.
Eksik bir şey olmaz. Neyse. Versen parayı ver. Hemen şunu da yaptık arkadaşlar. Et az bir şey olmaz.
Emrinizdeyim.
<laughs> Adam tek başına kaldırıyor. Şunu keselim. Lan kessene lan. İki saattir elim orada kesmiyormuş. Hain. Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Biraz yoğurt dolduralım. Bak sakin ol. Patates yok. Ben ne yapabilirim? Bak, kızı yetiştiremem sanıyordum. Yetiştirdim. Lan yetişmedi. Yo yo yetişti.
Herhangi bir fazla
Bizde imkansız diye bir şey yok.
Anlaştık.
Buraya gel, onları bırak. Dayı sana yetişmez ya. Bitti. Bugün üç yüz yirmi bir lira kazanmışız. yirmi müşteri ağırlamışız. Çoğu zaten şeydi. Evet arkadaşlar, yirmi altıncı güne kadar geldik. Hırsız dövdük. Ondan sonra şu şeyi aldık arkadaşlar. Airfryer'ı yükselttik.
Kızartma makinesi.
Ondan sonra başka ne aldıydık?
Önünüzdeki tabak boşalırsa onu sizin için ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünüzde
Şu lavaşçıyı aldık. Bayağı iyi işe yaradı. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.